İkindi namazını cemaatle eda ederken İmam kardeşimiz Fatiha'nın başını sesli okudu, sonra sessize döndü. Sehiv secdesi de yapmadı. Namazımız sahih olmuş mudur yoksa kaza mı etmemiz gerekir?
Şimdi namazdaki sehiv secdesi, yani telafi secdesi de diyebiliriz buna. Namazda bir vacibin sehven terk edilmesi. Aslında buna şöyle de denilebiliyor. Bir farzın tehir edilmesi ya da bir vacibin terk edilmesi veyahut da bir vacibin tehir edilmesi.
Hı hı.
Ki bunların hepsinin yegane toplandığı nokta vacibin terki oluyor. Bir insan bir namazda kasıtlı olarak vacibi terk ederse bu namazın iadesi vaciptir. Sehiv secdesi kurtarmaz.
Hı hı.
Ama bir insan namazda sehven bir vacibi terk edecek olursa bu kişiye gerekli olan sehiv secdesidir. Peki sehiv secdesini yapmayı unutacak olsa namaz kerahatle beraber sahihtir. İadesi vaciptir diyemeyiz. Peki sesli okuması gereken yerde sessiz okuması, sessiz okuması gereken yerde sesli okuması.
Hı hı.
Çünkü sual aslında onunla alakalıdır.
Evet.
Bu konuda meseleyi ikiye ayırabiliriz. Cemaatle kılınan namaz, münferiden kılınan namaz. Cemaat ile kılınan namazlarda İmam Efendi sesli kılınması, kıldırılması, yani kıraatı sesli olması gereken namazlarda kıraatı sesli yapması vaciptir. Eğer sessiz yapacak olursa böylesi bir durumda eğer bunu sehven yaparsa sehiv secdesi gerekir, kasten yaparsa namazın iadesi gerekir. Keza sessiz okuması gerektiği yerde sesli okuması veya sesli okuması gerektiği halde sessiz okuması. Ama münferit kılan bir kimse için aynı şey söz konusu değildir. Evet, sesli namazlarda muhayyerdir. İster sesli okur, ister sessiz okur. Sessiz namazlarda sesli okumaması gerekir. Ama okuyacak olsa sehiv secdesi gerekir mi? El cevap gerekmez.
Hı.
Yani bu konuda münferit ve cemaati birbirinden ayırmamız gerekir. Şimdi sual eden kardeşimiz ikindi namazından bahsediyor.
Evet.
İkindi namazı gündüz kılınan namazlar, yani kıraatı sessiz olan namazlar.
Sessiz.
Ve İmam Efendi Fatiha'nın bir kısmını sesli okudu diyor. Şimdi burada sesli okunan miktar önemlidir. Ne kadar bir miktarı sesli okundu? Çünkü namazı sahih olacak kadar, kıraat anlamıyla sahih olacak kadar ki 3 ayet miktarı eğer okumuşsa veya Fatiha'nın ekserisini böyle okumuşsa böylesi bir durumda bu kimseye sehiv secdesi gerekecektir.
Hı hı.
Ama yok, namazı sahih olacak bir miktar okumamışsa ki Fatiha'nın biraz başından okudu diyor.
Evet.
Böylesi bir durumda tekrardan sessize döner ve o şekilde namazını devam ettirir. Ve çoğunluğunu okumadığından dolayı o zaman sehiv secdesi yapmasına da gerek yoktur. Ki zaten kardeşimiz yapmamış.
Hı hı.
Velev ki yapmasına gerek olsaydı da unuttuğundan dolayı yapmasaydı yine bu namazın sıhhatine engel olmayacaktı.
Yine kerahatını bozmuyor. Evet hocam.